Sağlık turizminde de biz Türkiye olarak bayağı bir şu anda revaçtayız biliyorsunuz yani. Bir taraftan saç ekiminden başlayın da görüyoruz çok da başarılı yapılan ameliyatlar var. Ama onların bir de rekonstrüktif tarafı var. Muazzam kurtarıcı olan işler, yani hayata döndürücü, hayatı etkileyici işler var.
Doğru söylediniz. Teşekkür ederim. Saçın İngilizcesi hair biliyorsunuz.
Hayır.
Dünyanın birçok yerinde İstanbul Havalimanı için Hairport.
Değil mi?
Havaalanına girdikleri zaman bir baktıklarında hayır, kafalarının arkasında birer bant olan <laughs> ve saçlarının üzerinde dikenler olan insanlar görüyorlar. Tabii ki bunlar güzel şeyler. Olması da iyi. Bize de prestij kazandırıyor. Ama benim gönlüm ne istiyor biliyor musunuz?
Ne istiyorsunuz hocam?
Buraya organ nakli için gelsinler. Çocuk sahibi olmak için gelsinler. Şu anda oluyorlar. Akdeniz Üniversitesi'nin plastik cerrahi bölümü şu anda uterusu naklederek anne sahibi yapıyor kadınları.
Akdeniz Üniversitesi'nin zamanınızda bölüm başkanı olduğunuz yıllarda mıydı? Bir haber duymuştum.
Akdeniz Üniversitesi Türkiye'de ilk defa yüz naklini, çok büyük başarı.
Bu da çok büyük başarı.
Hala da yani bu çalışmalar devam ediyor. Ama bunun kalp naklinde de, böbrek naklinde de, iyileşemeyen bir takım kan hastalıklarının tedavisinde de olmasını arzu ediyor. Dileriz ki insanlar Türkiye'ye iyileştiremedikleri bir takım hastalıkları Türkiye'de iyileştirelim diye gelsinler. Önemli olan bu. Bir takım estetik işlemler daha ucuz yapılıyor diye Türkiye'ye gelmek iyi bir olay ama yeterli bir hedef değil. Hedefimizi yükseltmek zorundayız.